Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Çizgisi kanalına hoş geldiniz. Ben Boruto. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 Online'da araba modifiye edeceğiz. Bugünkü modifiye edeceğimiz arabanın, bir saniye ismine bakacağım arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. İlk ihtimalle İngilizce olduğu için <coughs> okuyamayacağım. Jugular. J U G Jugular. Arabanın markası Jugular'mış. Şey gibi, prezervatif markası gibi ama.
Şeytan dürtüklüyor.
Şimdi bu nasıl bir isim lan? Jugular. Penis markası gibi, neyse. Tamam arkadaşlar, hazırsanız videoya geçelim. Bugünkü modifiye ettiğimiz araba bu. Ve size bir sürprizim var. Kapat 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 kapat. Allah kahretsin, o nasıl bir ses?
Here for the magic touch?
Adam zırtı vermiş kulağıma. Böyle der gibi. Anladım abi. O zaman buradan armor'u full diyerek başlayalım.
Better than new. You got some beef with the boss or something?
Güzel oldu. Araba mükemmel oldu. Armor'u koyduk, mükemmel oldu. Ya ya ya. Şunu koyacağım. En pahalısı hangisiyse onu koyacağım.
Looking sharp.
Götü büyük olsun ama böyle bir şey olsun. Götü büyük olmuyor işte zaten. Arabanın götü büyük zaten. Ha, aslında buradan buna full zaten. Egzoz ikili olsun. Egzoz en sevdiğim şeydir oyundaki. Bomba koymayalım arabaya. Gerek yok zaten. Buradan bununla bunun arasındaki değişikliği bana bir söyleyin. Vereceğim parasını ama söylersiniz yani. Hadi vereyim de. Arasında hiçbir değişiklik olmamasına rağmen. Wow. Şunu koyarım.
You got great taste.
Arabasından bir çizgiye etsin. Ölüyordum lan demincek ben. Kendi kendime boğuluyordum. Oo, bu ne lan? Der gibi. Bence bunu koyalım, komik olduğu için.
That's a beauty right there.
Yo tamam, vazgeçtim. Havalı bir araba olsun. Bundan koyalım mı lan? Şey koyalım. Şunu.
Uzun zamandır koymuyorum. Şu arabayı koyasım geldi. O yüzden koyuyoruz. Buradan bunu fulle. Arabanın rengi ne olacak bilmiyorum. Onu geçelim. 11'e tekrar geleceğiz. Aha. Mor, kahverengi. Oy. Anime? Uzumaki Naruto Dat. Oha. O ne lan? Lan gitti neyse. Oyun radara girdik. Neyse. Hangisi? Hiçbiri güzel değil ki bunun. Şu kabul ediyorum ama anime koymak istemiyorum. Bunu mu koysak? Bu da çok kötü be. Yok yok. Şunu koyalım. Sonra değiştiririz rengi seçtikten sonra. Bakın arkadaşlar, artık SUG Supra diye bir tane plakam var. Çok güzel ama değil mi? Onu siyah yapalım. Arabanın rengi belli olduktan sonra değiştiririz. Buradan metalik aslında olabilir. Altın rengi bende açık giymiş olabilir ama. Bu arabaya beyaz yakışır ha. Bir saniye. Bak, yakışmaz mı? Yakışır. Bilmiyorum ki. Ya güzel bir renk de yapmak istiyorum. Turuncu mu yapsam acaba? Bak şu turuncu güzelmiş. Tamam, bu cepte, bu da cepte olsun. Aa, ama ne diyorsun? Bunu koyalım. Bak başka renklere bakalım. Ultra Blue koymayacağım büyük ihtimalle. Turuncu bak, işte bu turuncu güzel. Bu da turuncu da güzel ama bunu geç, sarı sarı şu, hayır hayır. Bu da güzelmiş ama geç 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 geç. Renk konusu oldu mu sıçıyoruz zaten. Bak mesela koyu bir mavi olabilir. Ultra Blue arabayı fazla kötüleştirmeyelim bence. Bak mor da olabilir. Karar veremiyorum bak şimdi. Ya da bembeyaz. Beyaz, beyaz, beyaz. Beyaz mı yapsak? Mor. Kırmızı mı? Kırmızı yapalım. Bu güzel renk oldu çünkü. Lan çık şuradan. Metalik. Lan. Oo, bak buna ikinci renk yapmaya gerek var mı? Çok saçma olur. O yüzden hiç gerek yok. Lan red'i niye geçtik lan biz? Red, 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 red.
Aha. Çok güzel rengi oldu ama var ya araba mükemmel oldu. Bunun içine beyaz mı yakışır, ne yakışır? Kırmızı fazla kırmızı olmasın. Pembe mi olsun? Pembe. Ama bak şu pembe olabilir. <laughs> Aklıma yatmadı değil. Neyse. Yeşil de olabilir. Aa, yok. Ultra blue olsun. Aynen. İçi ultra blue olsun. Yani garip gözükmüyor diyemeyeceğim. Ama normal kırmızı yapalım diyelim mesela. Direkt aynı renk. Nerede? Renk aynı renk yok. Ha şu. Çok da kötü oluyor. Yani kırmızı yapsak o da çok aşırı kırmızı oluyor. O yüzden ultra blue iyi ya da direkt beyaz koyalım gitsin. Aynen. Aynen. Tamam. Buradan şuna geldik. Bakın arkadaşlar, artık kendi logom var. Koymaya değer mi? Değer. Ama bu arabayı beyaz koyalım. İçi beyaz, dışı geç, böyle olmaması gerekiyordu ama neyse. Tamam. Roof'tan da zaten tek seçenek varmış. Geç. Arabanın rengi belli olduğuna göre 11'e geri dönebiliriz. Aha. Kırmızı bayağı iyi oldu ama ya. Mükemmel bir detaysın. Ne değiştiğini söylesene de. Ha tamam. Koy gitsin o. Güzel oldu. Aa, spoiler. Spoiler, bu arabaya spoiler, nasıl bir spoiler yakışır acaba? Bakın şu yakışır. Bu da olur. Ben bunu koyuyorum.
Now that's a custom job.
Büyük olsun, kocaman olsun, güzel olsun. Bence en iyisi.
Now don't go ruining my work playing backseat Twister.
Tü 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 tü. İyi yani. Bunu da fulle.
Oh, she'll hit warp speed now.
Tamam. Buradan tekerlek bence şeyi seçelim. Gümüş. Yani parlasın bence. Benim istediğim o. Şöyle bir teker olsa parlasa güzel olabilir.
Looking sharp.
Ama parlayacak bir renk yok değil mi? O yüzden beyaz olsun ya da yine aynı renk olsun, bilmiyorum. Bir bakalım. Aynen, beyaz mı kırmızı mı? Beyaz mı kırmızı mı? Bence beyaz. Neden diye sorar. Kırmızı da oldu da bilemedim gari. Koy gitsin. Bundan koyalım mı? Bunu beyaz koyalım. Beyaz detayları olsun arabanın. Bunu patlamayan teker koyalım.
They won't shoot these out.
Buradan beyazı seçmeyeceğim. O yüzden kırmızı seçiyorum. Bu niye kapalı mesela, ben onu anlamadım ama neyse. Buradan arabayı kapkaranlık yapmak istiyorum. Çünkü hep kapkaranlık yapıyorum. Ama en tarafa gelirsin. Bak şu bir tık kötü olmuş. Şunu büyük ihtimalle ayarlarım. Yani normalde sadece yuvarlak olması gerekiyor. Neyse. Araba bitti mi? Bitti herhalde. Ha, şeye bakacağız. Geri dön. He, bak. Mesela. Bak olabilir. Ama benim deseni çıkartalım bence. Aynen. Nerede? Kalsın. Olmasın, tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi araba mükemmel oldu. Şimdi bunu çıkartalım, garaja götürelim. Buna kırmızı far takarım. Onun dışında dokunmam. Ne avradım. Yine birisi puşluk yapıyor. Pezevenk. Ve o kişinin kim olduğunu gayet iyi biliyorum. Canı sıkkın birazcık. Demin 36'ya 60 şaka şaka. 87 bir 86 falan herhalde yenmiştim, ondan canı sıkkın. Araba mükemmel oldu, mükemmel. Ay elim niye kaşınıyor lan?
Kola içelim. Kola için. Hadi bakalım garaja giriyor mu girmiyor mu? Saat kaç? 12.30, yani video büyük ihtimalle 1'de falan yüklenir. Tamam. Arkadaşlar video sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.